Arkadaşlar, yeni paket açma videoma hoş geldiniz. Yine bir yeni bir paket açacağım. Bu şekilde. Bundan iki tane aldım. Yani bireysel ithalat kapsamında tedarik ettim. Yakın zamanda geldi. Önceki gün geldi. Açalım. Evet, açtık bu arada. Bildiğimiz bir marka. Paket bir kenara alalım. Şöyle. Emergency Alert Radyo diyor. Yani e, weather band olan radyo. F M, A M ve shortwave radyoları, bantları olan bir radyo. Şekli bu şekilde. Burası bu şekilde. Radyo var. Yeni dizaynmış. Işık var. on bin miliamper, yani on amperlik şarj bataryası var dahili. Solar, yani güneş enerji sistemi var. Crank sistemi var. Yani dinamo ile şarj olma. U S B üzerinden yine şarj olma özelliği var. Sonra şuradaki phone şarj diyor ya, telefon şarj etme özelliği var. Burada kutuda yine anlatmış. F M bandı seksen yedi buçuk ile yüz sekiz megahertz aralığında. A M bandı yani orta dalga beş yüz yirmi iki bin yedi yüz on veya bu dokuz yüz dokuz kilohertz olursa, on kilohertz olursa da beş yüz yirmi bin yedi yüz on. Kısa dalgası iki nokta otuzdan başlıyor yirmi üç bin kilo, yirmi üç bin kilohertz'e kadar. Bir de V X ise yani Weather Band, bu da yüz altmış iki nokta dört yüz, yüz altmış iki nokta beş yüz elli. Türkiye'de bu band gerçi yok. Burada değerleri kullanılmış. Hassasiyet F M'de sekiz desibel, A M'de seksen altı desibel, Shortwave'de otuz desibel.
Sinyalle ilgili değerler F M otuz iki desibel, A M otuz desibel, shortwave otuz beş desibel. Maksimum bir değer altı yüz seksen M A diye değerler belirtilmiş. Şey olarak da e, on altı nokta, e, on altı nokta dört santimetre uzunluk, altı nokta iki santimetre yükseklik ve dokuz nokta dört santimetrede ölçülerinde olan bir cihaz ve beş yüz yedi gram ağırlığında imiş. Evet, bu verileri aldıktan sonra açalım. Şöyle dursun. Neleri var? Kutusu. Bu U S B şarj kablosu. Şu taşıma ipi koyalım. Kullanım kılavuzu çıkmadı. Ben bilmiyorum. Kullanım kılavuzu yok. Bu şekilde bir cihaz. Hanrokta markalı. Bakalım arkasında H R D dokuz yüz beş isimli cihaz. Ölçülerini bir de burada bakalım. Ne kadar diyor. Doğru tutuyor mu? on altı santim. Böyle sekiz buçuk santim. Derinlikte şöyle altı santim yaklaşık olarak. Bu şekilde açma kapama tuşu şu. Şu band seçimi, şu zamanla ilgili, bu ses aç ses düğmesi artı eksi, şu aşağı yukarı arama tuşları, şu şöyle burası ışık oluyor aynı zamanda, şöyle kapanıyor. Bu güneş paneli, bu anteni yaklaşık kaç santim bakayım, yaklaşık otuz iki otuz üç santimetrelik bir anteni var.
Şurasında feneri var. Şurada S O S ışığı var. Bu işte dinamosu. Böyle şarj etme özelliğine sahip. Bununla şarj oluyor. Şurada üç tane kalem pil haznesi var. Ayrıca içinde on amperlik bataryası var. Şöyle yapalım. Şurada şöyle ilgili portlar var. Şöyle aşağı açayım. Evet, kulaklık var. Şu şarj kablosu, şu U S B portu. Buradan e, telefon, tablet gibi şeyler şarj ediliyor. Herhangi bir veri var mı? Bir şey yazıyor ama okuyabilir miyim bilmiyorum. bir A diyor. bir A mı? U S B out diyor. beş volt bir A. beş volt bir A. Evet, şöyle kapattığımızda şurada da bazı S O S ışık şeyleri falan çalışıyor. Evet, açalım mı? Evet, bu şekilde açıldı. Çok ses yüksek. Neyse, ses testini daha sonra yaparım şu an çünkü saat müsait değil. Ses çünkü dijital kontrollü. Ama şöyle yaparsam, bir dakika. Burada ses kısamıyorum.
Evet, bu şekilde bir cihaz. Şu ışık şeyi şuradan herhalde. Şunlar da yanıyor ama şimdi gece bir alarm falan çalar. Hoş olmaz. O yüzden onları da sonra test ederim. Evet, bu kadar yeter diyelim. Harnok'ta H R D dokuz yüz beşi test ettik. Şuradan da kapatalım. Evet. Şey yaptık. Heh.